Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Arkadaşlar bugün size e, dijital saatlerde aynı böyle bildiğiniz e, üzere böyle saatler vardır bildiğiniz kadarıyla. Siz mesela bu saatleri ister almış olabilirsiniz, almamış olabilirsiniz. Ben alanlara diyorum. Arkadaşlar siz mesela eğer böyle bir saat aldıysanız arkadaşlar, bu saat şöyle, eğer diyorsunuz ki e, eğer saat kuramıyorum ya da saat kuramıyorum ya, ya da koşma hızını ayarlayamıyorum derseniz bu saatte ikisi de var. Hem, hem saat kurabiliyorsunuz hem de koşma hızınızı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunlar olmazsa ben çözümünü göstereceğim olmuyorsa. Bakın. Benim saatim ilk kapalı. Ben bunu daha yeni aldım çünkü. Bakın ne olacak biliyor musunuz? Bakın yapma, onun yapması için mesela bunun Galatasaraylı olan Fenerbahçe var. Ben Beşiktaşlı olanını aldım. Ama Beşiktaş takımını tutmuyorum. Galatasaray'ı tutuyorum arkadaşlar. Galatasaray'ı tutanlara kalp atacağım arkadaşlar yorumlarda. Siz tek Galatasaray'ı tutu, tutuyorum deyin yeter. Şimdi arkadaşlar ben, ben de böyle bir saat var, tamam mı? Bu saat diyorsunuz ki alarm ku-, kuruyor, alarm kuramıyor ve hız şeyini yapamıyorum diyorsunuz. Ya di-, onu yapamayanlara gösteriyorum ben. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne tuşu var biliyor musunuz? Bakın bu tuşa iki kere tıkladığınızda cihazınız açılıyor. Ama ben daha şey, e, cihazınız açılıyor. Ama bakın şu saat, e, buraya tıkladığınızda işte bu aynı sizin bak. Buna eğer beş, dört kere tıklarsanız arkadaşlar sizin koşma, koşma hızınızı başlatıyor. Şuradaki tuşa da arkadaşlar bakın. E, saati mesela hangi yönde çevirdiyseniz arkadaşlar bakın. Burada saat vardır. Onu hangi yöne çev-, çevrilirse bakın buraya, e, buraya da beş kere basılı tutunca, beş kere değil, beş kere basınca arkadaşlar oraya, beş kere basarsanız arkadaşlar oraya, e, şey, e, bu sefer de şey oluyor arkadaşlar, koşma hızınızı, ay, alarmınızı ayarlıyorsunuz buraya beş kere basınca. Sonra burada alarm rakamı çıkıyor arkadaşlar. Sonra alarmı kaça kuracaksınız? Mesela bir e, sabah dokuza kurabilirsiniz. Mesela gece kaçta yatıyorsanız sabah dokuza kurabilirsiniz, ona kurabilirsiniz, on bire kurabilirsiniz, on ikiye, on ikiye kurabilirsiniz. Arkadaşlar istediğinize. Sonra bakın şu diyeceksiniz ki bakın saatte şöyle bir şey de var. Şu şurada en son bir tuş var. Buraya da basınca arkadaşlar saatiniz böyle renk renk ışıklar oluyor. Mavi oluyor, kırmızı oluyor, pembe oluyor, mor oluyor arkadaşlar. Bütün renkleriniz oluyor bu saatte. Öyle de şeyleriniz olabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra da bakın ee, Şu saatin bakın. Anne bir, ya, bir durar mısın? Şimdi arkadaşlar burada bakın şöyle bir şey oluyor. Şu tuşa basılı tuttuğunuzda arkadaşlar, bu tuşa basılı tuttuğunuzda saati açıyor arkadaşlar. Şu tuşa dört kere basılı tuttuğunuzda arkadaşlar siz e, sıfırdan koşma hızı başlıyor arkadaşlar. Sonra buraya e, buraya da dört kere tıklayınca arkadaşlar sizin alarm sisteminizi oluşturuyor. Kaça ayarlamak isterseniz dokunmatik ayarlayabilirsiniz. Sonra da arkadaşlar durun bekle, kamerayı netliyorum. Netledim ha. Bakın şuradaki tuşa da ben mesela şöyle tuşa birer birer basılı tutarsanız bir sürü renkler, bütün renklerin hepsi yanıyor arkadaşlar. Bütün renkler oluyor. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. Videoyu burada bırakayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün size e, diye bu saatte e, bu saatin markası neydi ha? Bak bekleyelim. E, stanles saatlerinde arkadaşlar eğer eğer e, şey diyeceğim. Stanles saatlerinde eğer e, saat kuramıyor kuramama gibi saat kuramama ya da e, koşma hızını ayarlayamıyorsanız çözümünü gösterdim arkadaşlar. Neyse o zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.